Al Podcast'te dinlediğiniz her şey belli bir zaman çizelgesi ve gerçekten çalıştıkları konuda usta isimler tarafından hazırlanmış bir plana göre yapılmaktadır. Sizi ileride yapılacak esprilere ve anlatılacak konuşmalara hazırlayan bir stilde ilerlemektedir. O yüzden pilot bölümünden son bölüme doğru izlemeniz önemli rica olunur. Teşekkürler.
Enes de Can olarak gelse.
Enes canım. Herkes birisi olarak.
Herkes karısı.
<laughs> Ben Anıl olsam.
Çünkü bunu biz yaptık lan zaten. Oğlum biz bunu podcast'te yaptık ya lan. Niye şaka şey çaldın?
Doğru. Ya biz biraz zekiymişiz. Ön görmüşüz. Mal gibi bir dakika boyunca bu podcast bilmem ne tarafından hazırlanmış diyecek mi?
Bir yansıma lazım. Yansıma nerede?
Oha.
Oo, evet gerçekten o.
Ben bunu indiririm bir dakika.
Herkes bir konuşsun.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Aleykümselam.
Tamam, yansıma yok.
Bir daha selam remix o zaman.
Peki bu kayıtları ben keseyim mi burada yoksa devam mı podcast'te şu an?
<laughs> Yalnız yetenekli.
Kes lütfen.
Kes tabii ki.
Baştan. Şimdi rahatça arkana yaslanıyorsun.
Bir saniye.
Otlağını veya basılmışını yanına aldıktan sonra.
Sarı çizgiyi geçmiş.
Bir sunucular.
<laughs> Bir dakika, bu aramızda münafık var. Kim attı? Cips yiyebilir miyim podcast'ta?
A, A, A. Hayır abi, saçmalama. <laughs>
Can Bonomo yiyor ha, biliyor musun?
Hı?
Can Bonomo şey yiyor. Cips yiyor.
Doritos.
Abi ben şeyi de duymuştum, Candan Erçetin duyuyormuş ama Ruffles olmuş genelde.
Can Bonomo'nun podcast'i var Kaan, ondan dedi, anlamıyorsun.
Tamam olabilir.
Ya Anıl'a niye bu kadar yüklendin ki şimdi Anıl'a?
Biliyorum ben de. <laughs> Oyuna gel. <clears throat>
Şimdi bir düet.
<clears throat> Bir şey söyleyeceğim.
Tanrı vurdu saza.
Bir dakika.
Öl.
Ritim niye sarı çizgi geçti?
Sen attın. Anıl mı attı?
Attın abi.
Ben atmadım.
Burak atmış, itiraf etti.
Buğra atmış.
Ya susturabilirdim biliyorsun değil mi Burak?
Ya ben onu
<laughs>
olduğunu düşünüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Çok kötü bir ortam var şu an. Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Yankı var. <laughs>
Abi şöyle dur dur dur. Ben anlatıyorum.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Mikrofon için genel bir soru daha soracağım. Az önce Ayberk'le Can'ın sor. Sesim şu an mı daha iyi? Yoksa şimdi mi daha iyi geliyor?
Diğeri.
<laughs> Aynı kişi cevap verdi yine.
Ayberk açma kendini bak. Bir tane geçireceğim.
<laughs> Ya nasıl gördün ya?
Bir saniye.
Konumuz ne? Ne konuşacağız?
Konumuz Enes Faruk Şamtelos.
Hayır.
Hayır <laughs> olmaz.
Al dışındaki kişilerin aile karşı olan bakışları.
Gay.
Tapıyorlar.
Evet.
Hayır abi bu arada hayır lan. Hayır oğlum.
Abi sizde ayrı galiba da.
Çok farklı şeyler var. Çok tapan da var, aşırı söven de var.
Ben de biliyorum Kaan. İlginç lan.
Abartıyor, abartılıyor abi.
Onlar kıskandığı için olabilir mi?
Ben hiç söven görmedim ama baya şey var yani.
Hangi programla ses kaydetsem iyi olur?
Şey programda varsa
Kendi
Fred.
Türkçe kelimeler kullanabilirsek lütfen.
Ben
<laughs> Can yeter, tamam Can yeter.
Tamam. Adını tekrarlamayayım.
Uygulama.
Enes. Özür dilerim Enes.
Dombra çalmayı biliyorum ben.
Şimdi rahatça arkana yaslanıyorsun.
Yürü oğlum.
Otlağını veya basını yanına aldıktan sonra Al Podcast'in keyfini çıkarıyorsun. Şimdiden afiyet olsun. Tırın tırın tırın.
Yeter yeter yeter.
Algide keyfim yanımda, değme keyfime.
Çok iyiydi Kaan. Nasıl bir şaka buydu bu?
Den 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 den
Kötü video bu arada.
Nasıl?
den den.
Baran da gelsin.
NSFW açılsın mı?
Olur yüzleşme.
Hayır.
Yüzleşme podcast'i.
Of.
<laughs>
Yüzleşme <laughs> podcast.
Canlı yayın açacağım. Oradan şey yaparız.
Canlı yayın mı?
Twitch mi kayıt? Klip mi alacağız gerçekten podcast'te?
Ha orada yok. <laughs> Oradan klip alırız. Onu <laughs>
Sercan açmadı ya.
Tamam o zaman şey yapalım ya.
olmaz mı?
Üçümüz Rocket League mi girsek?
<laughs>
Evet.
Podcast iptal.
Onu konuştuk zaten de. <laughs>
Ama podcast yani görüntü yok. Sadece yani oynuyormuş gibi yapsak da olur. What a save.
Rainbow giriyoruz.
Onları bekliyordum böyle podcast öyle şey.
Tam bir sene önce bugün...
Hayır söylemeyin bana. Bana söylemeyin.
Tamam anladım.
Tamam kulağını kapat.
<laughs>
Tam bir sene önce bugün 8 Nisan 2019'da yani Devrim Stad'a gitmişiz.
Ya Çakır. Evet arkadaşlar, Süleyman Çakır bu dizi tarihinin en iyi dizi karakterlerinden birisidir bence.
Abi ben duyamıyorum. Korkunç geliyor durun.
Enes'in izlediğini sanmıyorum.
Şimdi rahatça arkana.
Dın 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 dın. Devam, devam Enes.
Outro'muz yok.
Onda tersten şimdi rahatça arkana yaslanıyorsun.
Ay podcast. Tamam. O tersten oynatayım mı onu da? <laughs> Hadi be.
Oynat.
Dur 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 öyle yapıyorum.
Kaan bu şakayı gülmüş mü onu anlamak için mikrofonu açıyorum. Kaan güldün mü?
<laughs>
Tamam gülmüş.
Bizi artık susturmayın yeter. Şu an podcast'te değiliz ki mallar.
Özür dilerim. <laughs> Niye bu kadar?
<laughs> Çok sinirlenmiş.
Tamam mı?
Doğru.
O zaman bana yönetici misin?
Öyle. Ne? Senin abone vardı
Enes.
Abi
şey.
Enes tamam.
YouTuber'ın var zaten.
çok iyi lan. Atıyorum abi. Atıyorum. Bu çok iyi oldu.
Atıyor musun? Kanka daha bitmedi dur.
Bak bak bak. Atıyorum. <laughs> Beyler atıyorum, çok iyi oldu bu.
Şimdi rahatça arkana. Oğlum bu.
Tersten mi?
Evet.
Bakın herkese bir rol bulalım. Mesela sınıftan olur.
Otlarını veya basılmış yanına aldıktan sonra Al Podcast'in keyfini çıkarıyorsun.
2 diyorum.
Afiyet olsun. Tın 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 tın.
Ama ikinci korkunç değil mi?
Evet. Podcast'te korkunç.
Yusuf yetki.
Ben de beğenmedim.
O zaman şey olsun mu?
Çok rahatsız.
Şimdi rahatça arkana yaslanıyorsun. Otlarını veya basılmış yanına aldıktan sonra
Attıkların çok kötüymüş.
Hayır.
Al Podcast...
FL Studio'da yaptığın şeyleri rastgele atıyorsun Anıl.
Nereden biliyorsun FL Studio'yu sen?
Bu ne ya?
Nasıl yaparsın?
<laughs> Ay, FL Studio yani gerçekten de.
Nereden biliyorsun? Niye gelmiyor ya?
Açmadı telefonu yani, bilmiyorum. Muhtemelen çok pişman olacak sonra niye ya iyi diyecek. Özür diliyorum.
Ben unuttum podcastlere nasıl girdiğimizi.
Bu ne?
Ben ne diyordum Can?
Hepimizin aynı trende olmadığını çünkü...
O sensin, o sensin, o sensin. Can, Kaan, sen gırtlak kanseri taklidi yapar mısın?
Hayır.
Hayır niye ya?
Nasıl yapacağım?
Ya yok, hiçbir şey yapma.
Gırtlak kanser birisi görmedim.
Bir şey yapmana gerek yok da. O yüzden dedim.
Niye böyle davranıyorsunuz siz birbirinize ya?
Hayır ya. Ya sesi mikrofonu kötü oldu.
Sonra diyor neden?
Hayır ya.
Sonra niye beni kanser harbiden?
Sonra diyor neden?
Bir şey yapmana gerek yok dedi adama.
Ya yanlış yerleri çekmeyin. Ben de hepinize takayım. Çünkü futbol böyle işliyor Türk. Podcast'te gizliden gizli futbol göndermeleri yapıp duruyorum her bölüm.
Anlamıyoruz lan hiçbirini. Sus artık, başlat şunu.
Okey, tamam, başlatıyorum.
Özür dilerim. İçeceğim şimdi.
Selamlar Al Podcast'in sevgili dinleyenleri. Ben Anıl. Yanımda Can dostum Can var.
Evet merhaba, ben varım.
Ya böyle bomboş mesela şey hakkında konuşalım. <laughs> Alakasız böyle İspanya Ligi falan.
Ben konuşurum.
Böyle eğlenceli olsun <laughs> yani.
Ben bomboş şeyler hakkında konuşurum sen.
Başlatıyorum. Nereden alayım?
Dın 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 dın. Oradan <laughs> aldım yani. Baştan yani. Hayır durmayacağım.
Evet.
Hayır. Hayır durmayacağım.
Ne oluyor? Ya ne oluyor? Bu ne oğlum? Ne yapıyoruz biz ya? <laughs>
Ben babaannemi görmek istiyorum açıkçası yani.
Evet.
Sizi bilemem de.
Evet.
Ben burada lafınızı balla bölmek istiyorum öncelikle. Şimdi Ronaldo
Tamam. Can'ın dedesini arıyoruz şu an.
<clears throat> Alo?
Kim oynayacak bu rolü?
Sen.
Ha tamam. Hadi bir daha.
Ama torununu da oynayacaksın.
Kim arayacak?
Oha çok olmuş. Yavrum bir nükleer temiz bir enerji santrali olsa ne güzel olur. Evet dede, çok haklısın. <laughs>
<laughs>
Merhaba.
Merhaba oğlum, nasılsın yavrum?
Evet, dedesi araya girdi. O zaman dedesiyle konuşuyorum ilk başta.
Azıcık bir adım bile bıçaklanma ihtimalim varsa bekliyorum hepinizi. Adım Buğra Bildiren.
<laughs> Oğlum bir araya girme. Neyse. Biraz da ben ders konuşalım diyorum. Bu kadar uzun süre ders konuşmadan olmaz.
Bu podcast'te bize söyletilen her şey Buğra Bildiren'e aittir. Buğra Bildiren adına bunları diyoruz. Buğra Bildiren okusun.
Okuyor.
Allah sizin dış görünüşünüze bakmaz.
Allah.
O sizin içinize. <laughs> Ya bu ne ya?
Gelin. Şu an bitiriyorum. Bu mudur? Başka konuşacak konumuz yok mu?
Hiçbir şey konuşmadık ki.
Var.
Vardır. <laughs> Vardır.
Var.